Geçen bir tane biri yazdı ki hacının sigara içmeyen <laughs> videosu var mı dedi. Bugün Münih için güzel güzel hediyeler aldık. Portakal gazoz, Fire of İstanbul enerji içeceği, İstanbul gazoz. Sonra bayram diye bugün lokum var. Lokum dağıt arkadaşlara. Münih ve Esslingen geliyoruz, 2 gün yoldayız. Çay da var, çay.
5 sene mi?
Evet, 2030'da dedik, konuştuk ya bahçede. Bahçede konuştuk ya. Aynen, bahçede konuştuk.
Nasıl abi kısa yoldan şey yapılıyor? Mesela 2000
Şöyle, onu ben tam olarak bilmiyorum işte.
Ödemesi mi yapılıyor?
Onu bilen abilerimiz bize yardımcı olursa.
Yolda öyle bir yere geldik ki çok güzel ya. Çeşme var. Eski köy evleri değil mi hacı?
Acayip bir yer ya. İyi ki yolumuzu buraya düşürmüşüz yani.
He, bakın evlere bakın böyle çok güzel bir köy.
Arkadaki konvoy oldu. <laughs> Yavaş yavaş gidiyor evlere bakmak için.
Burasının nere olduğunu bilmiyoruz açıkçası ama şuraya baksana abi ya.
Abi ne diyor ya bu?
Sanki 1940'a geldik.
Yanlış mı?
Almanya 1940'a geldik.
Şuna bak şuraya.
He. Oo, şu şeye baksana, Wintergarten'a ne kadar güzel. Çok abi kadın faytonla mı gidiyor? Yok şeymiş o, beşikmiş. Ama çok değişik duruyor abi çocuklar falan. Çok farklı. Wie heißt das hier? Wie heißt dieses Dorf hier?
Denkendorf.
Denkendorf. Voll schön. Ist es touristischer Ort oder was?
Ich glaube schon.
Okay, danke schön. Ciao. Aynen. Kız burada oturuyormuş ama turist yeri mi dedim galiba dedi. Arabaya bak oğlum, ne oldu lan, biz zamana geri mi döndük?
He la.
Vallahi çok güzel ya. Bak şeye, kiliseye bak.
Biz nereye gideceğimizi yolu şaşırdım la.
Kiliseye bak. Selam dayı. Selam verdi bak. Ha, şuradan illa oraya göndermek istiyor bizi.
Hey buradan sağ diyorum oğlum. Buradan sağ diyor.
Bakın şu.
Çocuğa diyeyim mi? Busbahnof bir daha.
<laughs> Hele.
<laughs> Yok ki.
<laughs> Çok güzel burası ya.
Eve sokacak bizi şuraya.
Tam gir.
Dur.
Ha.
Ha dur biraz daha gideceğiz. Şuradan içeri gir diyor.
Nereye?
Oğlum bu adamın evine mi giriyor? <laughs> Bak. Allah Allah dur.
Gösteri burada mı yoksa acaba?
Bak. Bak bak.
He.
Ha şu çeşmenin dibinden diyor.
Ha.
Çeşmeye bak ya.
<coughs> Sadece buradakiler çok zenginler moruk.
Oha moruk bura hakikaten mükemmel ya.
Gel bir girek sorak evlerinden kaçaymış.
Bu kesin ya doktor ya. Şuraya bak la.
Oha!
Moruk normal değil la.
Oha! Ya şu evlere bak.
Hiç ev görmemiş.
Hallo, wir wollen rein ins Hotel.
Ja, wo stehen Sie denn?
Tiefgarage.
Einfach die Tür öffnen.
Ach so. Kapıyı açıkmış la.
Tamam abi kendine bak.
Kapı açıkmış. Cahillik işte. Ha. Görmemişin oğlu olmuş. Hacı tutmuş koparmış.
Müşterilere iyi davranmıyorlar.
Ya ama kadın ne dedi? Einfach aufmachen dedi. Ayıp bir şey demedi ki. Kadın suçlu değil ya, kapı açılmış. Ben niye zile bastım ki, saçmalık.
Koymuş ya. Ben odada ben oteli seviyorum lan böyle kalmayı.
Sıvı ya tabii güzel değişik yani. Bir de mesela Berlin Hamburg'da tren yolculuğu yaptık ya.
Hı.
O biraz yorucuydu.
Evet.
Abi sabah kalktım, trene bindim, indim trenden, işte sonra şeye yürü, otele yürü, rüzgar var. Burada abi arabayla geldik, garaja girdik, şimdi otele gideceğiz.
Hop.
Salona da arabayla geçeceğiz yani. Arabayla belki yol biraz daha uzun ama abi 4-5 saatte her şeyi hallediyorsun yani, rahat.
Aynen öyle.
Galiba. Ne yaptın? Ya 312 seninki. Deins ist da.
316 lan. Ha benimki burada.
Aa, burada.
Seninki kaç?
Arkadaşlar o da gerçekten banyo direkt burada. İdare edeceğiz. Bir saat uyuyorum arkadaşlar. Akşam gösteri var. Orada da fit olmamız gerekiyor. Akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saat 5:20 geçiyor. 2,5 saat sonra sahnede olacağız. Birazdan sahneye gideceğiz. Orada da prova yapacağız. Ama şimdi önce bir çorba ya da bir simit bir şey yiyeceğiz ki.
Evet, kendimize gelmemiz lazım arkadaşlar.
Aynen. Ne diyorsun Münih hakkında? Sanki böyle Türkler yokmuş gibi burada ama sonra bakıyorsun Türk yerleri var değil mi?
Evet.
Ha mesela bura. Burak Hipermarket. Yani Berlin ve Hamburg arası kıyaslarsak biraz şey, nasıl söyleyeyim, böyle daha nezih gibi değil mi buralar sanki?
Sanki.
Yani <laughs> aynen daha gibi öyle gözüküyor yani. Arkadaşlar şimdi güzel bir çorbacıya geldik. Daha yeni burada bir tane abiyle görüştük hacı. Karısı bizi çok seviyor. Hacı dedi ki buyurun gelin gösterimiz var. Ne dedi adam?
Buraların yabancısı mıyız, öyle bir şey dedi.
He biz bilmiyoruz ki nerede dedi. Tiyatro abi dedim şurada 1 kilometre biz bulamayız orayı dedi.
<laughs> Geri gittiler.
<laughs> Adam gelmemek için orayı bulamam dedi. <laughs> Karısı dedi ki bakarız Google'dan dedi. <laughs> Ama onlar hayatta gelmez. Adamın hiç isteği yoktu vallahi.
Evet. Arada bir video çekiyorum abi internette. TikTok'ta mı? <laughs> Bu da onu tanımıyor musun?
<laughs> Çok ben şimdi yapma, çekiyorum şu an.
Bu da <laughs> bunu tanımıyor musun? Bu yeni başladı eleman.
Tanımıyorum abi beni.
Yetiştiriyorum bunu.
Ben video yapmıyorum ya. <laughs> Demek senin videonun önüne düşmüş. Sivaslı mısın abi sen?
O Sivas'ta ama.
Sen?
Ben Adıyaman'ım. Tabii ki.
Abi nasıl sen Adıyamanlısın, ben Malatyalıyım, onu tanıyorum, ben tanımıyorum. Burak Gurme. Benim bir şeyim vardı sanki, yok. Burak Gurme Münih'te.
Çok teşekkür ettik. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Münih akşam kaça kadar açıksınız?
8'e kadar açığız.
Ha 8'e kadar.
Aynen.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Şimdi malzeme bu. Hangisini götürek Münih için? Çünkü 2 güne yetmesi lazım bunlar. Açık söyleyeyim. Bir tane gazoz, bir tane portakal alak. Kaç tane kalıyor o zaman?
O zaman bence şu portakal alak, şu açıyı alak.
Esslingen daha kalabalık. Aynen o portakal alak. Aynen.
Şurada zaten benim arabada kalsın. O benim kullandığım. Ona göre her şeyi dağıtmayın kardeş.
Bir tane portakal.
Nasıl kaldırıyorum lan o çantayı?
Çayı Esslingen'e bırakak.
Evet.
Çünkü burada lokum var.
Tamam.
Lokum da alak. Salona giriş yaptık arkadaşlar. Burası Kulturhaus Milbertshofen Münih. Bize dediğim gibi 400-500 kilometre. Birazdan provalara başlıyoruz. O yüzden burada merhaba. Münih TV'den abimiz var.
Merhabalar.
Bizim organizatörümüz. Ve Can. Can artık bize takılmaz diye düşünüyordum ama takılıyormuş.
Takıldım takıldım.
Aynen. Aynen.
Hallo.
Hallo, hallo.
Was braucht ihr auf der Bühne?
Also wir brauchen ein Mikrofon für die Gäste und zwei Headset.
Irgendwelche... Ja. Ah, okay, also ohne Stativ und ja, das habe ich ja alles da.
Ja, das war's dann. Ohne Stativ nichts.
Test.
Herkese selam arkadaşlar. Bu kulisimiz burası. Burada işimiz hani provadan, sahneden önce burada biraz oturuyoruz, dinleniyoruz. İçtiğimiz su var, Red Bull var. Önemli bazen.
Serinlemek için duş var.
Serinlemek için duş var ama onu kullanmayacağız galiba. Yani ve yarıda da buraya giriyoruz. İşte eşyalarımız burada. Lazım oluyor. Burada tiyatroda giyeceğimiz polis şeyi falan filan. Kulisi tabii ki önemli burada. Yani bu kadar.
Oh. Çok şükür yarabbim.
İşi gücü bırakmışsın, hayaller kuruyorsun.
Ne yapayım? Hayal kurmak yasak değil ya. İşimi yapıyorum zaten.
Senin bu Almanya hayalin vardı. Ne oldu hayalin?
Valla Ayşe'ye kalırsa ben burada gidiyorum.
Ayşe kim lan?
Yavrum Stuttgart'ta.
Nerede tanıştınız?
Tinder diye bir sayfa var. Böyle orada uğraştık ya.
Tinder ne lan? Ben de bunu yedim. İlk defa kesin sana yazmıştır. Fotoğraf var mı lan? Merak ettim.
Var ama sulanmayacak.
Yok sulamam. Şimdi o imam sahnesini bir daha yapsana bir. Telefon çaldı.
Alo? Ne? İmam gelmeyecek mi? <laughs> O imam buraya gelecek. 3000 euro ödedim ben o imama. Vlog çekiyorum da size birkaç soru sorabilir miyim?
Merhaba. Tabii ki buyurun.
Tamam. Siz nereden geliyorsunuz?
Münih.
Ya yakın mı buraya? Ay, yani yakın mı buraya oturuyorsunuz? Aytaç abinin en çok sevdiğiniz video hangisidir?
Hangisini sayayım? Hepsi de. Yani ben hep gülüyorum.
Ama böyle aklınıza takılan en çok ağaçtan toplayan mı?
Şu paraları
<laughs> Tamam.
<laughs> yani gurbetçi olduğumuz için
Süper. Hacı'nın en çok hangi videosunu seviyorsunuz? İzliyorsunuz.
eşiyle olan videoları.
Cemil abi çekiyorum bak ha. <laughs> Siz nereden geliyorsunuz?
Marktoberdorf'tan geliyoruz. Yaklaşık 100 kilometre buraya.
Yani 100 kilometre, yani 100 kilometre show için buraya geldiniz.
Aynen öyle.
Aytaç abinin en çok izlediğiniz, en çok aklında kaldığı video hangisidir?
Domates olayı mesela. <laughs> Örnek olarak vermek gerekirse.
Hacı'nın videosundaki hangisi aklınıza takıldı?
Almanca konuşmaya çalışıyor olması <laughs> kesinlikle.
Aytaç abinin en çok etkileyen, en çok aklında kalan videosu hangisidir?
Bir kere Türkiye'de video çekmişti. Çöp falan atıyordu. Ondan sonra kaldırımdan geçiyordu.
O Didim ölmemek challenge'ı.
Heh, heh, aynen, aynen.
Tamam abi.
Aynen o.
Hacı abinin
Bir tane sahildeydi.
sigarayla suyun içinden mi çıktı?
He, aynen o.
<laughs>
Ha, aynen o.
Tamam.
Bir de valilik işini yapıyordu ya, valilik.
He, evet, bir de valilik işi yaparken o da.
Aynen abi. Teşekkürler.
Ne?
Dışarıda millete birkaç soru sordum da.
Ne sordun? Ne abi nasıl?
Ne haber? Nereden geliyorsunuz? Hangi videoyu?
Akraba bu mu?
Akraba hangi videoyu tanıyorsunuz?
Einer von zwei.
En çok hangi videoya güldünüz şu bu?
Hacı'yı tanıyorlar mı?
Tanıyorlar abi ya.
<laughs> Evet, sahne arkası arkadaşlar. Hazırız.
Nasıl oynuyor?
<laughs> Evet. Çılgın bir çocuk ya. Seyirciler geldi şu an. Buradalar sayılır.
Saydım işte. Das wird nichts.
Yani sayman lazım.
Saydım ya, kaç kere sayacağım Allah Allah.
Yok öyle değil. Yani söyleyerek sayman.
O kadar sayabilirim, ben başka sayamam.
Also das wird, glaube ich, auch nicht so. Die letzte Frage, wenn er wirklich hier drauf nicht antworten kann, schicke ich ihn nach Syrien.
Ya. <laughs> Hiç sıkıntı değil ama şimdi.
Son soruyu da cevapla.
Bu yıl benim yeşil bağım kurudu, dolu vurdu yapraklarım çürüdü. Benim de saz tutan elim var idi. Şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım.
Temizlik işçisi olarak görev yapmaktadır. Aydın'ın tek hayali Alman pasaportu olan bir kadın ile evlenip Almanya'ya yerleşmektir.
Kannst du Deutsch sprechen? Sprich nicht, sprich. Evet, tamam. Böyle Almanca mı gerizekalı? Evet arkadaşlar, elveda Münih. Şimdi Esslingen'e doğru yola çıkıyoruz. Dün Münih gösterimiz vardı. Çok da güzel geçti. Çok da eğlenceli geçti. Şimdi de Esslingen'e doğru gidiyoruz. Bugün de Esslingen'de gösterimiz var. Orası sold out, yani tüm biletler tükendi. Esslingen'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar tanıştırayım. Bu Can. Bu da Cemil abi, bizim organizatörümüz. Bu da organizatörümüzün asistanı.
Okumuş gitarcı.
Bu da Hacı. Şu an nereye götürüyoruz bizi? Esslingen'deyiz. Yani şimdiye kadar çok güzel bir şehir olduğunu gördüm. Ama yağmur yağıyor burada. Yemek, ev yemekleri değil mi?
Kanos yemekler var.
Mantı var.
Mantı var, köfte var.
Mantı var, köfte var. Demek başka bir şey yok çünkü her sorduğumda mantı var, köfte var diyor.
Kahvaltı var.
Yani görünce Türk tarzı demezsiniz ama Türk tarzı, Alman tarzı karışım çok güzel bir yer. Çok güzel yemekler var. Mantı yedik de aynı. Mantı, couch, veggie, vegan, köfte spieß, sucuk sandviç, veggie sandviç, pişi pizza, meze platte. Yani çok güzel bir yerde. Küçük köfte, tacos. Çok güzel bir yerde. Böyle bana biraz Strasbourg'u hatırlattı. Fransa Strasbourg'u hatırlattı biraz. Çok hoşuma gitti yani. Yemekleri de inanılmaz güzeldi.
Tamam aldılar.
Aldı şey yapamadı. Tamam aldılar. Aldılar Aydın'ım, aldılar. Diplomam aldı diyor ya. Abi babam bayağı stylishmiş ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aytaç.
İsmail Ama ne olsun, sonradan başladık.
Dövmeler falan var. Abi sen Cemil abiden daha genç duruyorsun ha.
Sağ olasın.
Valla.
O at çalışıyor, çok çalışıyor.
Oğlu sandım. Valla.
Olabilir. Hadi babamın adı.
Arkadaşlar ben bir duşa giriyorum. Burada duşumuz da var valla. Çok güzel bir kulis hazırlamışlar sağ olsunlar. Yoldan geldik, bir duş alalım. Bir belimi kesiler misin 2 dakika? <laughs>
Merhaba. Hoş bulduk abi. Asıl siz hoş geldiniz abi. <laughs> Ya Cemil abi Can seni arıyor.
Aydın.
Müdürüm.
Ne yapıyorsun lan, yine hayaller kuruyorsun?
Ne yapayım? Hayal kurmak yasak değil ya, temizlik yapıyorum işte. Lan ben her yıl Sivas'tan iki darla alırım lan.
Nasıl alırsın?
Niye alamıyorum lan?
Sen Almanya'da domatesin kilosunun kaç para olduğunu biliyor musun?
Vay maramını! Vay benim amcam öldü. Taş gibi yengem dul kalacak. Çocuklar eroinci kumardan olacak.
Çok seviyordu. Bize hep Almanya'dan çikolata getiriyordu. Gecemizin de sonuna geldik.
Kusura bakmayın, 30 oraya bu kadar yani.
Şey yapmak mı? Esslingen eğlendiniz mi? Hoppa. İyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan.
Tamam ya. Ben şimdi ona üç harfli bir şey söyleyeceğim. Tamam, sen bir adım geri git. Hemen bak nasıl Almanya'ya gidiyorum. A, F, D.
Willkommen in Deutschland.
Ha oldu ya.
Bu yıl benim yeşil bağım kurudu. Dolu vurdu yapraklarım çürüdü. Benim de saz tutan elim var idi. Şimdi bir köşede yatar ağlarım.
Kardeş bakıyorum da sen bir dertlisin, aşık falansın herhalde.
Vermedi.
Kız mı vermedi? Yok lan, babası vermedi, ne alakası var? Sıkıntı yok mu ilk defa dedim.
Aydın.
Tamam 20 var da geri kalan 20'yi de Doktor Mustafa tamamlıyor.
Benim yılda 365 gün iznim var. Hatta iznimin üzerine izin ekliyorlar. Adamlar benim iznimle seneyi uzatıyorlar lan. Acayip bir şey.
La oğlum sen 365 gün evdeysen geçimini neyle sağlıyorsun?
Ben Job Center'deyim.
Demek ki bizim işlerinden daha iyi bir iş veriyor.
30 euroya masaya da gidiyordum.
Müşteri memnuniyeti baba, mecbur
Yani isteriz dediler la, bir oynasana.
Yok lan manyak mısın ya?
Bir dakika oynayacağım Bugüne kadar hiç oynamadım.
Ama bu da oynasın. Abi,
Ne içmeyin lan? Ha tamam. Ha bu yapıyor lan.
Ne yapıyorsun ya? Lan oyna lan.
Olabilir bak hacıyla yapabiliriz o işi.
Ben sen olan hacı arkadaş şey olsun, çalışan olsun orada.
Olsun.
Sen de anlat, biz onu oynayalım.
Ben söyleyeyim.
He hadi.
Heh.
Ben senin.
İyi sen bensin.
Ben ayakkabıcı mıyım?
Sen ayakkabıcısın.
Ya 3 lira 5 lira dedin.
Tamam.
Ben ne yapıyorum şimdi?
Selamünaleyküm kardeş.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam kardeş.
Ayakkabılara bakacaktım da.
Ayakkabılara bakacaktım da.
İyi bak.
Fiyatlar ne kardeş? Hangi ne önerirsin?
Fiyatlar ne kardeş? Hayır neyi önerirsin?
Ayakkabı veririm kardeş.
Kardeş, şu Nike'lar kaç lira acaba?
Kardeş, şu Nike'lar kaç lira acaba?
Sana 2'ye bırakırım.
Kardeş çok dedin ya.
Kardeş çok dedin ya.
Sen ne kadar vereceksin?
Olurunu söylesen bana bunun.
Olur 1.8.
Olurunu söylesen bana onu.
Bak 1.8'den aşağı. Bana 1.5'a geliyor zaten. Ha, dükkan kira mira öder.
Kardeş. Kardeş.
Sen Almanya'dan mı geliyorsun kardeş?
Yok kardeş.
Nasıl?
Hayırdır? <laughs> Öyle bir halim mi var?
Yok. Şöyle bir baktım da.
Yok kardeş hayırdır? Öyle bir halin mi var?
Yok. Ben de salağım hiç anlamadım.
Bizim Yok kardeş.
Kardeş.
Kardeş Mersin'de kalıyorum ben.
Kardeş Mersin'de kalıyorum ben.
E'si ne?
Ayakkabı alacak mı almayacaksın kardeş?
Alacağım kardeş, iyi bir fiyat söyle de.
Alacağım kardeş, ben şarkı alıyorum.
Tamam 1800.
Söylemedim abi daha. İyi bir fiyat söyle.
Sen ne veriyorsun? 1800 diyorum ben.
Kardeş 1200 alak.
Kardeş 1200'e alak.
Tamam lan hadi verdim gittim. Normalde 800 lira sana ne kazık attım ben, haberin yok ya.
Oldu mu?
Olmadı. Bu arada hanım çocuklarla konuşuyor.
Dur.
Çocuk.
Çocuklarla konuş.
Ha, sıçtı.
Evet. Ses duyuyorum lan.
Ha ben de sesler duyuyorum, acaba geldiler mi?
Bilmiyorum, bakalım mı bir?
Gelmediler lan, bence bakalım mı?
Hadi bakalım.
Bakalım hadi. Esslingen geldiniz mi?